Yeni bir patisseru tarifine hoş geldiniz. Aslında benim için yeni olmayan bir tarif paylaşacağım sizin için. Pamuk şekeri pastamı bilenler bilir. Çok güzel, lezzetli bir pastadır. Bunun küçük pastacıklarını yapacağım bugün. Bunun için ilk önce pandispanyamızı yapmamız gerekiyor. Yumurta beyazını ve yumurta sarısını ayırdım. İlk önce yumurta beyazını çırpacağız. Bu aşamada artık şekeri ilave edebiliriz. Yavaş yavaş ilave edelim. Bir tık tekrar açıyorum ve 2-3 dakika çırptırıyorum. Artık yumurta sarılarını da ilave edebilirim. Bunları da böyle tek tek ilave ediyorum. Yine 2-3 dakika bu şekilde bırakıyorum. Devam ettiriyorum. Evet, makineyle işlemimiz bitti. Şimdi un, nişasta ve kabartma tozunu eleyerek ilave edeceğiz. İlk önce yarısını bir spatula ile karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam elde ediliyor.
Şimdi bunları bu şekilde bir kalıbıma dökeceğim. Küçük pastacıklar yapmak için böyle bir kalıp muhakkak gerekiyor. Ben Zenka Backformen kullanıyorum. Zenka markası. Şimdi bunların içine dökeceğiz. Şimdi hepsini eşit miktarda kalıplara yerleştireceğim pandispanyayı. Önce ikişer kaşık, şöyle dolu dolu iki kaşık koyuyorum. Evet, hepsini ikişer kaşık koydum. Gördüğünüz gibi daha arttığı için şimdi tekrar hepsine birer kaşık ekliyorum. Bu şekilde eşitlemiş oluyorum. Evet, hepsini üçer kaşık tam denk geldi. Şimdi bu şekilde 200 derece ayarlanmış fırında yaklaşık 20 dakika pişireceğim. Siz yine de arada bıçak veya bir çubuk ile kontrol edin. Fırından çıkarttıktan sonra 5 dakika dinlendirdim. Şimdi kalıplarımızdan çıkartabiliriz. Şöyle bir spatula, plastik spatula ile yapıyorum. Bıçak kullanmayın. Bıçak çok çiziyor kalıpları. Öncelikle şu şekil çıkarıyorum. Daha sonra şuradan şöyle başlayıp yukarı doğru, gördüğünüz gibi buradan çıktı. Bu şekilde kalıbımızdan kolaylıkla çıkartabiliriz. Kalıplarımı hangi folyolarla yerleştirdiğimi devamlı soruyorsunuz. Şu hazır aldığım folyo. Bunlar böyle hazır oluyor. Şu kesi veriyorsunuz. Pasta malzemesi satan yerlerde bulunuyor. Bunları bu şekil yerleştiriyorum. Bir şekil daha yapıyorum bazen. Biraz ince oluyor ama bu da işimizi görüyor. Şöyle hediye paketlediğimiz folyoları kesip şu şekilde bunları da böyle kullanıyorum.
Evet. Kesmiş olduğum kekleri içine yerleştirdim. Şimdi size nasıl kestiğimi göstereyim. Şu üst kısmını çok ince bir şekilde kesiyorum. 3 parçaya böleceğim. Şöyle yavaş bastırmadan. En altını kalıbıma yerleştiriyorum. Diğerlerini kenara koyuyorum. Pastanın kreması için sıvı krema, şeker ve krema sertleştiriciyi çırptım. İçine şimdi kvark ekleyeceğim. Mascarpone de isterseniz mascarpone de kullanabilirsiniz. Veyahut başka bir yoğurt türü. Kvark tercih etmemin sebebi çok daha hafif oluyor. Yağsız kvark olduğu için. Evet. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Evet. Şimdi 150 gram ahududu, buzlu ahududunu erittim. Bunun içine bir limon sıktım, koyuyorum. Daha sonra tencereye aldım ve süzeceğim. Çekirdeklerini istemiyorum çünkü. Süzmüş olduğum ahududunun içine şimdi 2 paket agatine ekliyorum. Ve bunu ocakta 2 dakika karıştıra karıştıra kaynatıyorum. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kapatıyorum ben. Ondan sonra 2 dakikayı tutuyorum. Biraz soğuması için başka bir kaba boşaltıyorum.
Ve 2 dakika, 3 dakika bir bekleyeceğim. Azıcık daha soğusun. Şimdi 2-3 kaşık kremamdan ahududuya ekliyorum. Daha sonra hepsini karıştıracağım. Gördüğünüz gibi hiç gıda boyası gerekmeden pembe rengi elde etmiş olduk. Bu şekilde kremamız hazır. Artık pastamızı kat ve kat dizebiliriz. Evet, şimdi yaklaşık şöyle bir kaşık kremadan pandispanyanın üzerine koyuyorum. Şöyle hafif yayıyorum. Ve daha sonra şöyle yarım kaşık reçelden ilave edip yine şöyle hafif yayıyorum. Sonra diğer pandispanyamı üzerine şöyle hafif bastırıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Şurası biraz az oldu.
Daha sonra en üst pandispanyayı da ekledikten sonra yaklaşık 5 saat buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Veyahut da bir gece. Pastalarımı bir gece buzdolabında beklettim. Şimdi süslemesine geçebilirim. İlk önce Hindistan cevizini pembe renge boyayacağız. Bunun için pembe gıda boyasını şöyle birkaç damla içine damlatıyorum. Sıvı gıda boyası olması gerekiyor. Torbanın ağzını iyice tutup şu şekil iyice karıştırıyorum. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Baktınız ki gıda boyası az geldi. Tekrar birkaç damla istediğiniz rengi oluşturuncaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş istediğim rengi elde ediyorum. Evet, bu hazır. Kenara alabiliriz. Daha sonra kremamız var. 2 paket sıvı krema, 30 gram şeker, krema sertleştirici ve çok az yarım yemek kaşığı kadar ahududu reçelinden koydum ki bu rengi elde etsin. Pastamızı artık kremayı sürebiliriz. Bunun için ilk önce şöyle bastırarak çıkarıyorum. Daha sonra folyosunu çıkaralım. Şimdi kremamızdan alıp kenarlarına, ilk önce sadece kenarlarına sürüyorum.
Hindistan cevizini şöyle bir tabağa koydum. Şimdi şu şekilde etrafını süsleyeceğim. Hafif hafif bastırarak şöyle gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay. Evet. Bu şekilde. Şimdi tekrar üzerine biraz sürüyorum. Daha sonra biraz kremayı torbaya koymuştum. Şu ucu kullanacağım. Burada tabii istediğiniz ucu kullanabilirsiniz. Şu şekil süslüyorum. Tabii ki ahududumuzu da unutmayalım. Bir tane yaprakta nane koyacağım. Evet, bu şekilde pastamız hazır.